Merhaba arkadaşlar. Rüzgarlı Tepe dizisi final bölümünde neler olacak? Dizimiz ne zaman final yapacak? Zeynep ölecek mi? Halil ve Zeynep'in bir bebekleri olacak mı? Alper ve Songül'ün acı sonu nasıl olacak? Selma ve Eren evlenebilecek mi? Şimdi sonra size arkadaşlar. Hemen Rüzgarlı Tepe dizisi final bölümüne geçelim. Rüzgarlı Tepe dizisi final bölümünde Songül ve Alper'in cezalandırılıp hapse gireceğini belirtelim. Çünkü özellikle Songül çok büyük kötülükler yaptı. Gerçekler ortaya çıktığı için Halil onları cezalandıracak. Songül ve Alper de hapse girecek ama Songül bir süre sonra hapisten çıkacak. Çünkü hapiste Songül'ün sağlık durumu kötüye gidecek. Songül'ün psikolojisi bozulduğu için Songül hastaneye kaldırılacak. Songül hastaneye kaldırıldıktan sonra hastaneden kaçacak. Dizinin diğer kötüsü olan Alper de bir süreliğine daha hapiste kalacak. Bu süre içinde Zeynep hamile kalacak. Zeynep'in hamileliği riskli geçebilir. Halil Zeynep'e bebeğini aldırması konusunda baskı yapacak ama Zeynep asla bebeğini aldırmayacak. Zeynep bebeğini doğurmak için elinden ne geliyorsa yapacak. Bunun sonucunda Zeynep bebeğini doğuracak. Ama Zeynep doğum sırasında ölebilir. Eğer Zeynep doğum sırasında ölmezse Halil'in düşmanları yüzünden ölerek diziden ayrılacak. Yani her iki ihtimalle de Zeynep'in ölerek diziden ayrılacağını söyleyelim. Zeynep'in diziden ayrılmasıyla Halil bebeğine babalık yapmayacak. Halil Zeynep'in ölümünden sonra Fırat'lı bebeğe ilgi göstermeyecek. Ama sonradan Halil Zeynep'in kendisine bırakmış olduğu emanete sahip çıkacak. Yani Halil bebeğine babalık gelecek. Zeynep öldükten sonra Halil yeni bir kadınla tanışacak. Halil bu kadın da Zeynep'i görecek. Bunun sonucunda Halil dizinin ikinci Zeynep'i ile evlenecek. Ama Zeynep diziyle olan anlaşmasını yenilerse ölmeyecek. Bunun sonucunda Zeynep bebeğini sağlıklı bir şekilde doğuracak. Böylece Zeynep ve Halil bebekleriyle çok mutlu olacak. Eğer Zeynep ölürse Halil Songül'ü bağışlayacak. Songül de iyi bir insana dönüşecek. Songül hapisten çıktığı gibi Zeynep'in bebeğini sahiplenecek. Selma ve Eren de Zeynep'in ölümünden sonra evlenecek. Çünkü dizide işlenecek bir konu kalmayacak. Bu yüzden senaristimizin Selma ve Eren'i evlendirmekten başka çaresi kalmayacak. Yani Selma ve Eren Zeynep öldükten sonra evlenecek ama onların evlilikleri de sorunlu geçecek. Eren Halil'in düşmanları tarafından silahla vurularak öldürülecek.
Selma da Eren'in ölümü üzerine bir daha evlenmeyecek. Dizimiz 450 bölüm sonra final yapacak. Dizimizde işlenecek bir konu kalmayacağı için dizimiz sona erecek. Tahmini olarak dizimiz 4. sezonun sonunda final yaparak ekranlara veda edecek. Peki dizinin finalinde ne olmasını isterdiniz? Hoş olması bekliyor hocam. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açık olmayı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.